Hadi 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 hadi.
Bu bir zarf değil. Bu sarı bir zarf değil. Bunun içinde neler gizli neler. Bunun içinde biraz sonra açıp size okuyacağım. Üçüncü ipucu gizli. Emine ver müziği, ver müziği. Bu bir zarf değil. Bunun içinde büyük hazineye gidişin üçüncü ipucu saklı.
Ay hadi Tuna hadi bayılacağım.
Ben okuyacağım. Hayır ben okuyacağım. Niye sen okuyorsun demin ki sen okuyorsun. Bunu ben okuyacağım ve sizleri üçüncü ipucuyla buluşturacağım. Hazır mısınız? Emine ver müziği.
Ben size demiştim yani Tuna Bey dedim ki yani oyunun başında sokmayalım, dahil etmeyelim oyuna.
Aşk olsun Emine ya. Ben sana müziği ver diyorum. Seni işe ortak etmeye çalışıyorum. Sen beni bakıyorum satıyorsun direkt yani.
Doğru okusana şunu.
Bak hazır mısınız?
Evet.
Üçüncü ipucunu okumak için kağıdı çıkartıyorum.
Hala hazır mısınız
Ver müziği Emine.
Ya versene şuna müziği.
Dın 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 dın
Tamam.
Okuyorum.
Vallahi imkanım olsa bir daha boşarım şunu ya.
Bravo! Özlem izin verir misin lütfen?
Aman konuş.
Okuyorum. Bravo sana değil zaten. Bu o lafa da değil yani. Bravo öyle başlamış. Üçüncü ipucu öyle başlamış.
Ya okusana şunu.
Okuyorum. Tamam bir dakika. Bravo. İlk iki ipucunu da bularak üçüncü etaba geçmeye hak kazandınız. Böylece büyük hazineye ulaşmak için bununla birlikte yalnızca 4 ipucu kaldı. Gönül, görüyor musun? 4 ipucu kaldı. Yani toplam Yani 3 kaldı bununla beraber.
Hayır, 3 kaldı.
Yani yavaş yavaş gidiyoruz Gönül. Büyük hazineye ulaşacağız Gönül. Tamam, devam edelim. Tamam. Üçüncü ipucunu bulmak için bu soruyu cevaplayın. Evli kadınların son 28 yıldır yapmak için kocalarından yasal olarak izin almak zorunda olmadıkları eylem nedir? Cevabı bulun, sonra da biraz fotoğraf albümlerinizi karıştırın. Dördüncü ipucu fotoğraf albümündeki bir fotoğrafta gizli. Diyor.
Aa.
Bir dakika. Bir daha şunu söyle. İpucunu bulmak için.
Evli kadınların son 28 yılda yapmak için kocalarından izin alma zorunluluğu Ne?
Şöyle Meltem. Evli kadınların son 28 yıldır yapmak için kocalarından yasal olarak izin almak zorunda olmadıkları eylemle. Yani 28 yıl önceye kadar yapıyormuşsun. 28 yıldır bu
İzin almak zorunda değilsin 28 yıldır.
Ne ki bu Gönül?
Sen benden hiçbir şey için izin almazsın ki.
Ben de almam. Ben de Tuna'dan hiçbir şey için izin almam.
Senin yerinde olsam ben de benden izin almazdım Gönül.
Ben Sertaç'tan hiçbir konuda izin almam. Tuna'dan da almazdım zaten. Ayrıca niye izin alayım ki canım? Aa.
Her kadın kendi kararlarını verme konusunda özgürdür hayatım. Niye bir erkekten izin almak zorunda kalsın ki?
Hiç ya.
Yer yer kükremesine rağmen ben de Bariton Hüseyin'den yani izin almadım pek öyle şimdiye kadar bir şey için.
Ama demek ki 28 yıl önce kadınlar bir şey için, bir şey yapabilmek için kocalarından izin alıyordu.
Yani evliliğin boyunca böyle fikir alışverişinde bulunursun da izin almak da neymiş yani?
Dominant teyzeye bak hele.
Evlilikte böyle fikir alışverişinde bulunurmuş. Bir kere sen dominant teyzesin. Kimseye fikrini sormazsın. Kendi fikrin neyse onu yaparsın yani. Yeme şimdi bizi.
Yok öyle deme abicim. Bana Gönül her zaman fikrimi sorar. Ya mutlaka dinler. Ondan sonra şey yapar ama mutlaka sormaz mısın Gönül? Öyle değil mi?
Sorarım evet.
Ama evlilik öyle bir şey zaten. Yani fikir alışverişinde bulunuluyor. Ya bu zor bir soru.
Ya biraz düşünmemiz lazım. Ya 28 yıl önce kadınlar ne yapmak için kocalarından izin almak zorundaydı? Ne olabilir bu?
Hiç anlamadım.
Düşünün, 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 düşünün.
Meltem, biz seninle 30 yıldır evliyiz. Sen 30 yıl önce de kafana ne koyduysan yapıyordun. Şimdi de yapıyorsun. 30 yıl önce de ben sana hiç karışmıyordum zaten. Seni hep destekliyordum. Demek ki bu soru saçma yani. Böyle bir şey yok.
Aslında var. Ama muhtemelen çok fazla uygulanan bir yasa değildi. Bir dakika.
Ne o Meltem?
Bir dakika, bir dakika ben Gönülcüm bir saniye. Bir şey kontrol edeceğim. Bakayım. Aha. Doğru hatırlamışım.
Ne?
Ne?
Çalışmak.
Ah.
Ya. Evli kadınlar sadece son 28 yıldır çalışmak için kocalarının iznini almak zorunda değil. 1990 yılından itibaren bu durum ortadan kalktı.
Ben internetten bak.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Dur Gönül, dur bitmiyor. Bak 1990 yılında bir esaret sona erdi ve kadının çalışmasını kocasının iznine bağlayan Medeni Kanun'un 159. maddesi Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi yazıyor.
Ya.
Şu anda şoke olmuş durumdayım yani.
Vay be.
İnanması zor ama gerçek. Neyse şimdi bu sorunun da cevabını bulduğumuza göre sıra geldi ipucuna.
Hı. O da nerede saklı? Fotoğraf albümünde. Ona bakmamız.
Fotoğraf albümüyle ne alakası var Gönül? Ben onu anlamadım yani.
Bir bakalım işte.
Ben buldum alakayı.
Hı.
Ne?
Bizim çalışırken çekilmiş bir sürü fotoğrafımız var.
Ay Meltem.
Madem çalışmaktan bahsediyoruz.
Ay ne güzel günlerdi onlar.
Değil mi?
Özledim ay.
Değil mi? Dur getiriyorum albüm.
Çok güzel.
Bakalım hemen içinde ne var.
Getir getir bakalım.
Çalışırken iş yerinde çektiğimiz fotoğrafların hepsi burada.
Hadi aç bakalım.
Ay ya halimize bak. Ay, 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 ay.
Bir mektup var mı?
Yok Haluk, bir dakika.
Meltem ne kadar gençmişiz burada.
Hala genciz Gönül, ne demek istiyor?
Genciz tabii.
Maşallah.
Ya
Genciz evet. Hı.
Bir dakika Haluk, bir dakika yani. Şimdi diyor ki iş yerinizde çektiğimiz fotoğraflardan birinin arkasında yazılı.
O zaman ne yapıyoruz? İş yerinde çekilmiş bir fotoğrafımızın arkasına bakıyoruz. Bu olmasın. Da olabilir.
Bakayım.
Aç bakayım şunu.
Bir dakika dur bakayım. Çıkaramadım. Tabii ne kadar zamandır duruyor.
Hı.
Aha.
Çıktı.
Evet. Gerçekten size helal olsun. Büyük hazineye ulaşmak için 3 ipucunu da buldunuz. Ben bile bu kadar başarılı olacağınızı tahmin etmiyordum. Yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Büyük hazineye ulaşmanız için çok az kaldı.
Evet.
Biraz daha dayanın. Sonunda çok mutlu olacaksınız.
Hadi be kardeşim, sade de gel ya. Sana demiyorum, bunu yazana diyorum ya.
O zaman müsaade et okuyayım Haluk.
Ya hadi.
Okuyordum zaten, araya sen girdin.
Ay yok ne kadar gençmişiz, bilmem neymişiz.
Ama okudu.
Of, okuyordum, araya girdin Haluk. Neyse.
Hı.
Şimdi dördüncü ipucunu bulmak için bu soruyu cevaplayın. Haluk Çetinoğlu'nun yıllardır sakladığı en önemli eşyası nedir? Beşinci ipucu S harfinde saklı. Şu anda S harfi size hiçbir şey ifade etmiyor olabilir ama merak etmeyin, cevabı bulduğunuzda çok anlamlı olacak.
S. Ne? Süpermen. Ne bileyim ben.
Haluk Süpermen ne şimdi?
Ne bileyim S deyince hani böyle hani...
Haluk, senin öyle sakladığın bir eşyan mı var?
Bir düşün.
Sakladığı bir eşya diyor bak.
Bir düşün.
Düşünüyorum da S.
Sakladığı önemli eşya.
Sünnetle ilgili bir şey saklamış olabilir misin Haluk?
Ne alaka?
S olduğu için söylüyorum yani. Sünnetten hani.
Ya bilmem kaç senedir öyle şey saklanır mı Allah aşkına Tuna ya? Düşünelim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hani siz geçenlerde Haluk'un böyle atıp satamadığı böyle bir eşyaları vardı. Eski püskü şeyler. Onları böyle masanın üstüne sermiştiniz. Neler vardı onun içinde bir düşünsenize, hatırlıyor musunuz?
Biz o zaman yoktuk. O yüzden bilemiyorum.
Ben de hayatım.
Hayret, eksik kalmışsınız.
Aman bir şeyden de eksik kalsınlar Gönül.
Hanımefendi, ben size cevap verebilirim. Ama tartışmaya gerek yok. Hazineye bu kadar yaklaşmışken hiç zaman harcamayalım diyorum. Yoksa ben konuşunca çok kötü olur.
Haluk Bey'in sakladığı eşyaların arasında eski böyle piller vardı, ajanda vardı, bir de böyle banka ekstreleri vardı.
Ay bir dakika şimdi. Yani böyle pilmiş, ekstreymiş. Onlar değil, onlar ya bir gün lazım olursa diye sakladığı şeyler Haluk'un. Ama bu öyle bir şeyden bahsetmiyor bence. Yani böyle onun için önemi olan, yani tuttuğu bir şey.
İyi de S harfiyle ne bağlantısı var?
İçinde S harfi olan Haluk'un eskiden beri atamadığı, çok önem verdiği şey.
Buldum.
Ne?
Ne?
Fihristi telefon defteri.
Ama o F ile başlıyor Gönül.
Yani ha.
İçinde S harfi var Tuna.
Tamam fihrist.
Haluk nerede senin fihristi
Ya
Nerede defter?
telefon defterin?
İçeride.
Hadi getir S harfine bakalım. S, S. Ya bir de öyle değil.
Yani ben...
Evet.
İçindeki S
Yani
Tamam.
harfine bakın diyor.
haklıymış. Seni oyuna almamak lazımdı.
Abicim şeye bakıyorum ben ya aklım S ile başlayacak gibi böyle içinde ama yani
Hadi Haluk, hadi Haluk. Hayır, S harfini açıp bakacağız.
Aa,
Ha. Şimdi anladım.
Ne ya? Ay aşk olsun Tuna ya. Şunu da yerine koyayım da kaybetmeyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.